Saygıdeğer Shigaru Katsuda Sensei. Senin e, emekli arıyor olduğun haberini alınca üzüldük valla. Çünkü sen Japonya'da Türkolojinin gelişmesinde çok önemli bir rola sahip bir şahsiyetsin. Sen Japonya'da ilk Türk Dil ve Edebiyatı bölümünü kuran bir şahsiyetsin. Seni çok seviyoruz. Sana saygımız sonsuzdur. Ve e, seni şimdi emekli oldun sayın hocamız. Zamanın çok olur inşallah. Seni şu gördüğün Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde bekliyoruz. Her zaman sana Türkiye'de saygımız sonsuzdur. Shigaru Katsuda Sensei çok yaşa!
Shigaru Katsuda Sensei çok yaşa!
Bu bayrakların da senin şerefine açtık ya, hocam.